Kendi gibi bir kadın kanalından herkese merhabalar efendim. Evet, bugün yine gerçekten çok güzel, çok eğlenceli, çok keyifli bir konu seçtim. Her şeye söylenen, çok konuşan kadın. Erkek neden bunalıyor? Evet, erkeklere göre aslında bizim çok söylenmemiz, çok konuşmamız biraz dırdır gibi geliyor da. Tamam, bu dırdırı yapıyoruz, eyvallah, ben de kabul ediyorum. Eminim sizler de kabul ediyorsunuzdur. Ama neden yapıyoruz? Aslında sizin o dırdır dediğiniz şeyin altında neler yatıyor biliyor musunuz? Bugün hem bu soruların cevaplarını vereceğiz hem de neden olduğunu gerçekten yine kendimce sizlere yorumlayacağım, anlatacağım. Evet, şimdi hepimiz dürüst olalım. Zaten başında da sizlerle paylaştım. Evet, kadın dediğin bazen istemeden bile söylenir. Vallahi de söylenir. Bunu ben de yapıyorum, hem de çok sık yapıyorum. Hatta bugün 100 yılın hala çözülemeyen o meşhur konusunu işte bugün sizlerle enine boyuna konuşmak istiyorum. Söylenen kadın. Çünkü çoğu erkek sanıyor ki kadın şikayet ediyor. Evet, erkekler hep bunu söylüyorsunuz. Benim eşim de dahil buna. Hayır efendim. Kadın aslında yük indiriyor. Evet, ne demek şimdi bu diyeceksiniz. Evet, gerçekten çok keyifli bir konu. Lütfen şöyle arkanıza yaslanın, çayınızı kahvenizi alın, keyifle bu videoyu izleyin efendim. Evet, onun kafası tek bir konu üzerinden akmaz. Yani bizlerin, kadınların. Evdeki düzen, yapılacak işler, iş hayatının temposu, çocuğunun sorumlulukları, ödevi, işte ertelenmiş küçük detaylar, aklının bir köşesinde bekleyen hatırlatma listeleri. Gerçekten de beynimiz böyle çalışmıyor mu? Aynen öyle. Hepsi aynı anda aktive oluyor, harekete geçiyor. İşte bu yüzden kadının söylenmesi bir saldırı değil ki. Yani içindeki o hareketi düzenleme şeklimiz. Anlatabiliyor muyum beyler? Bu bir huy değil, bu bir mekanizma. Evet, bugün çok detaylı konuşacağız ve bu sorunu gerçekten çözeceğiz ama keyifli, kimseyi suçlamadan. Şimdi dünyanın neresine giderseniz gidin, evet, kadın konuşur değil mi? Ve biz bu şekilde rahatlıyoruz. Artık bunu öğrenin gerçekten. Yani dünyanın neresine giderseniz gidin, bir kadın figürü varsa orada mutlaka konuşan bir kadın vardır ve sonunda da rahatlayan bir kadın vardır. Çünkü kadın beyni <laughs> maalesef farklı çalışıyor. Erkek genelde tek dosya açıyor. Bakın çok önemli erkekler. Burada size asla suçlamıyorum. Şimdi neden böyle hani bizi suçluyorsunuz ya aslında siz çok dırdır ediyorsun, çok konuşuyorsun. Bunu benim eşim de gerçekten ara ara bana söyler ve <laughs> şu an kameranın arkasında şu şekilde bana evet kafasını sallayarak destek veriyor. Evet, ama şöyle bir şey var. Evet, genelde erkekler tek dosya açar diyorum ama kadın aynı anda tam 5 sayfa taşıyor, biliyor musunuz? İşte bu yüzden mutlaka işte mesela ne oluyor? Tabak düzenlerken bile kadın kendi kendine konuşur. İnanın çamaşır asarken konuşur. O kurumuş çamaşırları <laughs> katlayıp da yerine koyarken konuşur da konuşur. Çünkü beyninde kaç tane yer ve dosya açmıştır. Aslında bu tavrımız sizleri boğmak değil.
İç akışımızı dengelemek için yaptığımız bir şey. Yani bu kadının doğasının küçük ama evrensel bir parçası. Ve erkeklerin burada anlaması gereken şey aslında şu. Bazen çözüm üretmen gerekmiyor. Sadece dinlemen yetiyor. Çünkü o an kadın seninle kavga etmiyor ki. Kendini rahatlatıyor. Ama siz onu hemen savunmaya geçip aa bak bir kavga sebebi yavaş yavaş alevlenmeye başlıyor. Ben hemen gardımı alayım diyorsun. Hayır, böyle bir şey yok. Yani bugün kadının söylenmesinin neden olduğuna değil de aslında neyin sonucu olduğuna bakacağız, değil mi? Evet. Bu videoda kadın neden böyle davranıyor değil de kadın böyle davrandığında neler oluyor? İlişki dili nasıl etkileniyor ve bu durum çiftler arasındaki dengeyi aslında nasıl değiştiriyor diyebiliriz. Buna değinmek istiyorum işin açıkçası. Evet, kadının zihni durmaz. İşte bu yüzden söylenme bazen kendini bile şaşırtır. Evet, benim de gerçekten öyle. Yani uyurken bile zannetmiyorum ki beynimin ve ruhumun, zihnimin dinlendiğini. Gerçekten sürekli bir çalışma halinde. Evet, bizim zihnimiz maalesef durmuyor. Yani bu aslında bir klişe değil, biliyor musunuz? Bu gerçekten bir gerçek. Yani bunu zaten böyle <laughs> adlandırdığınız takdirde ve kabul ettiğiniz takdirde sorun kalmıyor. Mesela sabah uyanır uyanmaz bugün ne pişireceğim? İşte çocuğumun ödevi var, kargonun gelmesi, dün akşamki mesajım işte neden cevaplamadın diye başlar da başlar. İşte ne bileyim duş alırken market listesi aklına gelir, işe giderken komşunun doğum günü aklına gelir. İşte ne bileyim akşam yatağa uzandığında ertesi haftanın okul toplantısı gelir, işte yapacakların gelir, sorumlulukların gelir, gelir de gelir. Yani bu liste bitmez, uzar da gider. Ve öyle anlar vardır ki aslında ortada hiçbir kriz yokken kadın birdenbire söylenir. Mesela eş hemen sorar. Benim eşim de dahil. <laughs> Çünkü anlayamıyorsunuz ki hani bir anda her şey süt limanken, gayet sakinken ne oldu diye haliyle, değil mi? Şimdi erkek soruyor. Kadın aman hiç boş ver der. Ama çok kısa bir <laughs> süre sonra zaten neden hep bana kalıyor diye devam etmez miyiz? Ben gerçekten öyleyim. Veya adam işte ne bileyim kahvaltıda sadece iyi derken kadın sen dün çöpe attın mı? Ya da ne bileyim işte saçma sapan bir şey gelir aklına, sadece sormak için sorar. Adam attım diye cevap verir. Kadın <laughs> yine sorar. Emin misin diye, çünkü devam eder. Çünkü bir şey başladı, onun devamı mutlaka gelecek. İşte aslında bunlar çok küçük şeyler gibi görünüyor ama kadının içinde biriken o minik ayrıntıların bir zinciri ve maalesef o takılınca ne oluyor biliyor musunuz? Hepsi birden tıkır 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 görünür hale geliyor. İşte o zaman da ne oluyor? Sorun varmış gibi görünüyor. Aslında değil. Şimdi bu yüzden bazen tam da hiçbir şey yokken söylenme olur. Ne bileyim dışarıdan bakan için sanki kavga istiyor gibi gelir. Ama gerçekte o sadece içindeki düğümü hafifletmeye çalışıyordur. Yani bu bizim için aslında bir hafifleme, bir rahatlama yöntemi. Terapi gibi bir şey düşünün bunu. Şimdi örnekleri biraz daha yakından vermek istiyorum. Mesela marketten geliyorsunuz. İşte ne bileyim kadın diyor ki peynir azalmıştı. Adam da tamam alırım diyor. 5 dakika sonra kadın sen zaten hep unutursun diye içinden aslında mırıldanıyor. Yani ya da misafir öncesi ev biraz dağınıktır değil mi haliyle? Hemen böyle bir hamle yapılır, hemen mutfak toplanır. Genel şöyle bir derli toplu bir ortam sağlansın diye böyle bir çaba olur. Ama adam tamam ya der, yani bir 5 dakikaya toparlarız, sıkıntı yok, ben de sana yardım ederim derken ama biz nasıl bir cevap veririz? Öyle bir iç çekeriz ki sanki bütün günün hesabı zihninde tutarsın ve <laughs> bu hesabı da maalesef adamcağızlara ödetiyoruz değil mi? Ya da ne bileyim çocuklarla ilgili mesela küçük bir hatırlatma. İşte çocuğun öğretmeninin mesajını gördün mü? Eş cevap veriyor. Evet gördüm, hatta baktım dediğinde yine biz hemen atlıyoruz. Her şeyi ben mi takip edeceğim? Ben sana bunu söylemesem haberin olacak mıydı? Olmayacaktı. Ya söyledi işte. Baktım, hatta cevap da verdim dedi. Daha bir daha bunun üzerine gidip de işte ben sana söylemeseydim de senin nereden haberin olacaktı? Ya bir 5 dakika sonra olsa ne olur, yarım saat sonra olsa ne olur değil mi? İşte her biri aslında o kadar gerçekçi, sıradan anekdotlar ki izleyen kadın evet işte ben de böyleyim diyecek. Bak gerçekten çok samimi söylüyorum. Bu videoyu izleyen erkek de kadın da, yani kadın tabii ki kendi tarafından bakacak, erkek yine kendi tarafından bakacak ama genel tabloyu yine kadının üzerine atacağı için aynen Gökçe Hanım bizim evde de bu sahneler birebir yaşanıyor diyeceksiniz. Çünkü bu ses aslında çoğumuzun içinde tanıdık bir melodi değil mi? İşte o yüzden zaten bu konuyu bu kadar net ve içten bir şekilde sizlerle paylaşmak istedim. Ve burada aslında şunu da söylemek lazım. Kadın bazen gerçekten hiçbir şey yokken bile söylenebiliyor. Bunu izleyen birçok kadın da aslında benim gibi düşünüyor ve çok iyi biliyoruz. Yani konu aslında kavga değil. Büyük bir kavga değil, değil mi? O iç ses bir anda ya gerçekten durduramıyoruz, dışa taşı veriyor. <laughs> İzleyen erkekler de lütfen şunu bilsin. Hani şimdi sizlere de çok yüklenmeyelim. Kadının amacı aslında tartışma çıkarmak değil beyler. Yani sadece biz hafiflemek istiyoruz. Yaratılışımız itibariyle de biraz çenemiz tabii ki kuvvetli ve sağlam, biraz dırdır edebiliyoruz. Yani tek isteğimiz aslında birinin bize tamam dinliyorum demesi. Şimdi siz de burada kendinize bir sorun lütfen. Biz böyle yaparken benim eşim de dahil erkeklerin çoğu diyebiliyor musunuz? Tamam dinliyorum, tamam haklısın. Yani değil mi şimdi hani her şey tek taraflı değil. Her iki tarafı da dinlemek ve bakmak lazım. Şimdi erkek neden bir anda savunmaya geçiyor? İşte geldik can alıcı noktaya. Şimdi burada aslında erkeklere de küçük bir kapı aralamak lazım. Şimdi objektif olmak lazım. Çünkü söyleyeceğim şey gerçekten altın değerinde. Kadın bazen ortada hiçbir şey yokken söylenir. Evet, az önce de belirttim. Söylüyoruz. Gerçekten bunu ben de yapıyorum. Ve bu çoğu zaman sizinle aslında bağlantılı değil. Ya kendi üzerinize alınmayın. O anda gerçekten sen bir şey yaptın diye değil. Bak böyle demeyeceksiniz. Bir daha altını çiziyorum. Sizler o anda bize, yani eşlerinize sen bir şey yaptın diye değil, İçimde biriken bir şey dışarı çıkmak istiyor diye konuşuyor kadın. Anlatabiliyor muyum? Aslında formül çok basit. Mesela mutfakta <laughs> bu örnek gerçekten tam benlik. Şimdi su bardağını ne bileyim yerine koyacağım ya da ne bileyim işte bulaşık makinesine yerleştiriyorum kirlileri. Birden ben yine her şeyi kendim yapıyorum diye bir söylenmeye başlıyorum. O sırada kızım da nasibini <laughs> alıyor. Hiç suçu yokken çocuğun. Çocuk odasında kitabını okuyor ya da ne bileyim dersiyle ilgili ufak bir şey kalmış onu yapıyor. Eşim tamamen kendi dünyasında ama ben illa söyleneceğim ya. O bir bardak aslında bardak değil. Benim taşmam için, konuşmam için küçücük bir sebep. Yani bardak değil tabak da olabilir bu. Ya da ne bileyim bir çöp poşeti de olabilir. Anlatabiliyor muyum? Sebebe gerek yok. O benim taşmam ve o içimdeki yani onları dökebilmem için, o dırdırlanmam için yeterli bir sebep. O arada eşim de nasibini alır. İşte ben olmasam bu ev toplanmaz da şöyle olur da neden kimse bana yardım etmiyor? Söylenir de dururum. Siz yapmıyor musunuz bunu? Gerçekten çok merak ediyorum. Lütfen yorumlar kısmında bu konuyla ilgili görüşlerinizi samimi bir şekilde bana yazın. Ya da ne bileyim işte salondan mutfağa geçerken bu ev neden hiç toplanmıyor? Ben bu evde köle miyim? <laughs> Bu cümleler vallahi de tanıdık, billahi de tanıdık. Eminim sizler de benim gibi aynı şeylere takılıyorsunuz ve aynı söylemlerde bulunuyorsunuz. Aslında yani sizinle ilgili bir şey değil. Yine söylüyorum erkeklere. Bu kadın beyninin, yani bizim beynimizin kendi iç trafiği. Yani bizim beynimizin iç trafiği bu şekilde işliyor. Evet, iç akışın o kadar küçük mini de bir boşaltılması gibi bir şey diyebiliriz. Yani bunu da yapmasak zaten olmaz. Ama erkek çoğu zaman şöyle duyuyor. Ben ne yaptım? Yahu senin yaptığın bir şey yok zaten. Çünkü sizin beyniniz bu herhangi bir şey gördüğü anda mesela bizim gibi değil. Siz de sadece hedef ben miyim diye tek bir şeye odaklanıyorsunuz. İşte çatışma tam da burada başlıyor. Yani kadın rahatlamak için konuşurken erkek tartışma başlıyor acaba mı diye böyle bir şeye giriyor, bir tribe giriyor. Hemen böyle bir gardını almaya başlıyor. Oysa <laughs> gerçek şu. Kadın o anda konu açmıyor, hesap da sormuyor. Sadece içinden geçen fazlalığı dışarıya atıyor. Bu bir, nasıl söyleyeyim size, yük bırakma biçimi gibi düşünün, olur mu? Ve şunu da tabii ki netçe söylemek istiyorum, net bir şekilde. Kadın o an aslında sizi suçlamıyor. O sadece hafifliyor ve bunu fark eden erkek tartışmayı başlamadan bitirir. Bak çok net söyleyeyim. Ama eğer fark etmezse hiçbir şey yokken evde bir gerilim olur, gerginlik, tartışma başlar ve tabii ki devamı da gelir. Çünkü o anda çözüm beklemiyoruz, cevap da beklemiyoruz. Hele savunma hiç istemiyoruz. Biz o an dinliyormuş gibi bir atmosfer istiyoruz. Bazen sadece tamam dinliyorum demeniz bile aslında bizim için o beynimizdeki, o içimizdeki trafiği yönetmek için yetiyor bile. Çünkü o anda kadın kavga etmiyor. Yani niyeti bu değil. Sadece içindeki akışı biraz boşaltmak, biraz rahatlamak istiyor. Hepsi bu. Peki diyeceksiniz ki tamam o rahatlıyor da biz ne yapacağız değil mi? Yani şimdi ne olacak? Şimdi iki taraf da bunu birlikte çözmeli ama nasıl? İşte tam da bu yüzden şimdi içeriden çıkıp çift taraflı olarak ele almamız gereken bir noktaya geldik. Şimdi İşin sirri aslında bir tek cümlede değil. Yani o anda doğru yerde durmakta. İşte ne bileyim, kadın söylenirken bazen tamam seni dinliyorum demek yeterli olabilir. Bazen de hiç cevap vermemek daha doğrudur. Çünkü o an kadın gerçekten bir muhakeme beklemiyor. Çözüm de beklemiyor. O sadece iç akışını dışarıya bırakıyor. Hatta zaten bazen de yani sadece sessizce ne bileyim çayını karıştırmadan o mikro boşalımı başlamış oluyor bile. Yani siz farkına varmadan o hem böyle bir yükselip hem de o kendi içini boşaltmış oluyor. Cevap vermeden, kendini savunmadan, ne oldu şimdi diye sorgulamadan durmak bile aslında o gergin andaki tansiyonu sıfırlayabilir. Mesela kadın o an konuşuyor diye sizin müdahale etmeniz gerekmiyor. Yani sadece bunu lütfen kişisel olarak algılamayın. Hepsi çok basit ve hepsi bu kadar. Kadın içindeki fazlayı atarken siz o fazlayı lütfen üzerinize almayın. Çünkü yani şöyle de ilginç bir gerçek var. Evet, söylenme çoğu zaman kadına iyi geliyor. Evet, farkındayım bunun. Ama tartışma çıktığında kötü hisseden maalesef yine kadın oluyor. Çünkü daha duygusalız, daha hassasız. O yüzden işte burada çözüm karşılık vermek değil de çoğu zaman sadece tepki vermemek. Gerçekten. Bakın burada hem konunun ne olduğunu, bizlerin yapmış olduğu size göre dırdır, hata ya da ne bileyim çok konuşmak gibi durumları anlatırken aslında sizin pencerenizden de bakıyorum. Yani sizlerin de ne yapması gerektiği konusunda aslında küçük küçük tiyolar veriyorum. O yüzden dediğim gibi sebep ve sonuç ilişkisine dayanan çok güzel bir konu. Gerçekten keyif alacağınızdan eminim. Bazen de duymazdan gelmek bile bir ilişkiyi daha çabuk dengeleyebilir. Yani bu aslında bir acizlik, bir pasiflik değil ki. Bu konunun aslında seninle hiçbir ilgisi olmadığını demek için karşı tarafa kibarca bir uyarı. Ve kadın o akışı tamamladığında, yani o zehirimizi boşaltıyoruz, yani o iç trafiğimizi tamamen bıraktığımız anda zaten kendimizi toparlıyoruz. O kadar hızlı tekrar kendimize dönebiliyoruz ki bazen bir kelime bile söylemeden, hiçbir cümle kurmadan sadece alınmamayı seçmek bile en doğru çözüm oluyor bizler için. Yani şöyle özetle toparlayacak olursak, evet beyler, biz böyleyiz. Bazen kendi kendimize söyleniriz. Sizin tabirinizde dırdırlarınız. Bazen içimizde dönen o mini düşünce hiç planlanmadan ağzımızdan maalesef çıkıveriyor. Bu bir kusur değil. Ya bu bizim iç ritmimiz. Bunu anladığınız takdirde gerçekten sorun çözülmüş oluyor. Yani bunu suç gibi görmeyi bırakın. İşte o zaman ilişki daha keyifli ve her iki tarafta yorulmuyor. Daha keyifli bir hale, daha mutlu bir hale dönüyor. Evet, bugün bu konuyu konuştum ve eminim ve biliyorum ki hepimizin hayatından, hepimizin evinden, hepimizin mutfağından böyle sahneler gerçekten geçti. Bu sohbet sana ufak da olsa bir aydınlık getirdiyse bil ki bu kanalda aynı gerçeklikle konuştuğum daha birçok konu var. Çünkü burası kendi gibi bir kadın ve biz burada Kimseye rol biçmiyoruz. Olması gerekeni değil de olanı ele almaya çalışıyorum. Sizler de zaten biliyorsunuz bunu. Hayatın içinden gerçek, filtresiz ve olduğumuz gibiyiz. Şimdi senden çok küçük bir şey rica ediyorum. Aşağıya lütfen bir yorum bırak. İster küçücük bir cümle olsun, ister küçük bir emoji olsun. Evet, ben de böyleyim demem bile gerçekten benim için yeterli. Ve bu videoyu görmesi gereken başka kadınların önüne çıkmasını sağlayan şey sizin bırakmış olduğunuz o küçük izler. Lütfen videomu beğenmeyi unutma. Paylaşmak istersen o da benim için çok değerli, çok büyük bir keyif. Ve hazırsan sıradaki videoda yine tam kalbimizin içinden bir başka gerçeği konuşacağım. Bir sonraki videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın.